Ey gazinolarda, ey kahvehanelerde, ey meyhanelerde ömrünü tüketen biçare kardeşim! Sen yeryüzüne serhoş olmaya mı geldin? Sen yeryüzüne serkeş olmaya mı geldin? Ey kaldırımları aşındıran insan! Ey dudağında sigarayla Ramazan günü Allah'a isyan eden insan! Sen bunun için mi kainata geldin? Sen bunun için mi insan olarak yaratıldın? Senin hayvandan farkın yok mu? Hayvanlar yirmi dört saat yemek ve içmekte kusur etmezler. Sen Müslümansın, Ramazan günü hayvandan ayrılacaksın, imsakten ve iftara kadar yemekten içmekten kesilip insan olduğunu idrak edeceksin. Sen üstün sıfatlarla yaratılmış insan. Ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusekum lâ yedurrukum men dalle izehtedeytum ilâ ahiril âye. Ey müminler, siz nefsinizi Allah'a kurban etseydiniz, siz Allah'a kul olsaydınız, siz hakikaten ihdine sıratal müstakim ayetine sadık olsaydınız ve siz Allah'a kullukta sebat etseydiniz, kainat kafir olsaydı size zarar vermeyecekti diyor Allah-u Teala. Sen Müslüman, ey kaldırımlarda kaybolan Müslüman, zamanın şirkine batan Müslüman, zamanın dalaletinde kaybolan Müslüman, Avrupa'dan örnek alarak sırtına kadar soyunup, fuhuş yaparak sokak sokak dolaşan perişan insan. Dön Allah'ına yalvar, Allah'ına el aç, Muhammed Mustafa'yı görmeye çalış, onun kokusunu almaya çalış, onun raihasını şemmetmeye çalış.